Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Drones'un oyununu oynayacağım. Oyunu buldum. Ha, bu arada ben video çekmeden önce bir baktım oyunu. Birinci bölümü geçtim. Oyunun mekanikleri şey biraz. Parkur oyunu olur ya böyle basit. Onun gibi mekaniği var ama şey daha zor ve şey nasıl desem, Red Ball 4'ün Murder Drones'larla işte ya. Ama benzetemiyorum da. Başka mekanikler de var çünkü. Bak mesela şöyle bir saldırma mekaniği var. Bilemiyorum. Neyse. Tamam gittim. Ölümlü bölge, o yüzden girmeyelim. O zaman girmeyelim. Çünkü ölümlü bölge diyor. Yani siz ölümlü bir bölgeye girer misiniz? Bence girmezsiniz. Merhaba. Işıklandırmaları güzel yapmışlar bu arada. Işıklandırmalar bayağı iyi. Lava 2'de geçtim. Tamam. Oha bu ne lan? Allah Allah. O ne? Yetişmeyeceğim değil mi? Ay yetiştim mi? Tamam. İşte bu. Devam ki. Sanırım buradan bir şey mi gelecek? Ha yok, buradan gelmiyor. Buradan geliyormuş. Götür bakalım beni. Götür beni. Merhabalar. Yani ne yapacağım burada? Bir şey geliyor. Yine buna ne denir ki? Platform mu denir, ne denir artık? Ne deniyorsa. Devam. Ha tamam. Bu arada oyunun ismini merak edenler için belki bu videoyu izledikten sonra beğenirsiniz oyunu falan filan. Oyunun ismini yorumlara yazarım. Nedir? Sonra Google Play'den işte indirirsiniz oyunu. Devam. Ya sen ciddi misin? <laughs> Dam dır dam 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 dır dam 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 dır dam.
Şu yukarı gidiyor mu? Şuna gideceğim ben. Merak ettim yukarısı. Merhabalar. Nasıl yani, ben anlamadım, benim beynim yandı. Yüksek ihtimal benim karakterin zıplama gücü oraya kadar yetişmeyecek. Yani en oynatıyorum. Allah Allah, şaşırdım. Ben de nasıl buldum. Uzi oynatacağımı düşünüyordum ama En'i oynatıyorum. Hikayesini de bilmiyorum ki oyun. Direkt yani hikayesi mi var acaba? Ya da hikaye diyalogları da mı geçiyor? Diyaloglar İngilizce olduğu için abi ben direkt geçiyorum. Bir saniye de ben bu checkpoint almışım. Ya buradan git diyor. E o zaman nasıl oluyor? Ben anlamadım. Ben böyle bir miyim? Oğlum ben hiçbir şey anlamadım şu anda, bir saniye. Beynim yandı. Beynim yanıyor. Help me. Beynimi yakıyorlar. Zıplarım. Oradan oraya mı gidecektim ben? Ice Destroyed ya. Yer. Hadi hadi tamam, beklettin beni ya. Devam. Hadi gel. Birisi ölmüş burada. Yukarıda para var. Demek ki oradan gideceğiz. Oyun bana yavaş gibi geldi. Sanki biraz yavaş oynanıyor. Şimdi o platformu bekleyeceğim yüksek ihtimalle. Sonra ise geçeceğim. Doğru gidiyorum. Yani sanırım. Ben kendimi riske atmayacağım. Cidden oraya kadar gideceğim mi ya? Vallahi. Sıkıldım. Ama merak ediyorum şimdi. Keşke direkt atlasaymışım. Gel. Tamam. Şunu atlayacağımı düşünüyorum. Sonra buradan buraya. Sonra buradan buraya.
Sonra bölümü geçtim. Tamam. Uzi, I am not sure this message will. Bu mesaj falan diyor. Ne diyorsun oğlum? En oynatıyorum. En oynatıyorum, evet o kadar. <coughs> Elhamdülillah. Ufak bir hapşuruk geldi. Hadi artık. Tamam gel Allah. Oyun çok yavaş. Allah Allah. Oyun çok yavaş, yardım edin. Allah Allah. Ciddi misin? Ben boşuna mı bekliyormuşum sabahtan beri? Ne, ne? Ben almayayım. Ana. Aşağı mı düştüm, şaka mısın? Allah. Ayarını yapmak çok zor. Tamam geçtim. Tamam düz devam. Sakin ol. Tamam buradan devam. Yukarı ya da aşağı mı diyor? Ne diyor? Bir şey mi gelecek? Gelecekse gelsin lütfen. Vallahi geldi. İki tane buraya can koymuşlar. Neden ki? Aa, canım yandı. Hani canım var ya. Ya bu... <laughs> Ne yapsaydım orada? Dümdüz koşmak istiyorum ben belki.
Sıkıcı bir video. Bayağı sıkıcı bir video. O geldi mi? Ben bakmıyorum da tablete. Geçen sefer burada nane yedim ben. Burada bir şey yok o zaman. O zaman burası sadece cam mı var? Aşağı diyor. Aşağısı diken, ben ne anladım bu işten? Tuzaklı herhalde. Tuzaklı soru. Ya değdim mi ben ona? Dikenin yanına değince nasıl ölmüş sayabilirsin beni ya? Yemin ediyorum tam bir parkur oyunu. <laughs> Haha, bunu bekleyeceğim yine. Delireceğim. O ne? Ay ben ne yapayım ya? Oğlum bu tuzakları yapan kim böyle? Oğlum aklına tek diken mi geliyor? İnsan bir lazer falan koyar. Diken. İşte. Şu sıradan bir parkur oyunu. Hayır. Lütfen. Ya böyle bekletiyor ya. Aşırı sinirim bozuyor. O zaman ölmem lazım. Çok dikkatli olmalıyım. Hayır, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Hayır, o değilmiş. Aa, <laughs> ya delireceğim. Çıldıracağım. Zıpladım. Bastım. <laughs> Help me. Ne? Az önce şu olay yüzünden.
Ben artık laf yapamam. Ben artık laf yapamam. Sen bu oyun şaka mı ya? Hadi çok bekletiyor oğlum, bu oyun çok sıkıcı. Murder drones falan filan da çok sıkıcı. Çok bekletiyor. Karşıya atlayacağım söyleme. Abi bir dakika, ben şimdi anladım. Bu gelecek böyle. Ben de o geldiği anda şuraya gideceğim. Tamam. Aynen, doğru anlamışım. Düşman var. Arkada arkada. Güzel, hemen hallettim. Doğru mu? Ha. İyi ya, yavaş geliyor bunlar. Merhaba canım. Merhaba canım. İyi ya, yavaş geliyormuş. Lan kutu varmış. Hoş. Ha. İyi. İyi. Bay bay. Neyse. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Devamı gelir yüksek ihtimalle. Şimdilik görüşürüz.